Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Schoolboy Runaway oynuyoruz tekrardan. Geçen bölüm neredeyse hiçbir şey yapamamıştım ama bu bölüm için bazı ipuçları aldım.
Wow! Look at all this snow!
O yüzden biraz hazırım. O zaman let's go.
Let's
Evet, bakalım şimdi. Amacımızı zaten biliyorsunuz. Bu evden kaçmaya çalışıyoruz. Yalnız bu yatağın yeri mi değişiyor lan?
Gotta go water the Christmas tree.
Yoksa bana mı öyle geldi? Hızlıca şuraları bir kontrol edelim, bir şey var mı diye. Bak bakalım. Bakalım şuraya da. Burada bir şey var mı? Gerçekten sanki bir yeri değişmiş gibi lan. Evet. Bilgisayara şimdilik dokunmayalım. Burada bir şey. Burada herhangi bir şey yok sanki ya. Haydi bakalım. Cidden bu evin yapısı mı değişmiş lan? Değişiklik var ama tam anlayamadım. Burası kilitli, burası kilitli değil. Burada bir şey var mı? Her şey çok zıt bir konum almış sanki ya. Aa. Çalışacak mı? Kirli bir kıyafet gibi bir şey bulmamızı istedi. Nereden bulacağız şimdi kirli kıyafeti? Bu ne lan? Aa. Koy bakayım. Şimdi çalışacak mı bu? Aha. Kaç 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 kaç. Neredeydi bizim odamız? Lan burada değildi. Ne olacak şimdi acaba?
Oops.
Is that noise coming from the bathroom?
Yapma. Ya. Yakalandık mı yine ya?
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Aç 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 aç. Ah. Lan bu kadın bizi nasıl yakaladı ya?
How long do I have to wait?
Acaba kapıyı açık mı unuttuk? Yoksa ışığı mı açık unuttuk ya? Evet. Daha dikkatli olmamız lazım. Böyle ışığı kapıyı açık bırakırsak eğer sıkıntı olabiliyor ya. Şimdi şunu bir kez daha deneyeceğim ya. Yalnız ışığı bir saniyeliğine aç bakayım. Tamam. Olmuyor mu lan? Koyamıyor musun şunu?
Herhalde bitti bu ya. Neyse dur bakalım. Burada başka bir şey var mı? Yok sanki burada bir şey. Burada bakalım. Bu ne? Ya tamam. Tamam, burada bir işimiz yok. Kapat. Okey. Şimdi ne yapabiliriz başka? Baba burada maç izliyor da bizi fark edebilir ya. Şu kapıyı açarsak. Bir saniye dur. Bekle bakalım. Hop, dur dur lan. Tamam. Ne oldu?
Go check the phone.
Oo, telefonu kontrol edeceğim dedi. Lan. Aç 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 aç. Bir şey var mı burada? Hiçbir şey yok gibi ya. Kapat kapat kapat. Şu bilgisayarı çalıştır bakalım, bir bilgisayardan yürüyelim. Password under
Who passes like that anyway?
2002 go. Okay. Şimdi buralarda bir şey, kapat şunu ya. Mail. Şimdi that, gel bakalım. <laughs> Evet, şimdi avıma yakalandım baba.
Go check the phone.
Kontrol et bakalım. Sen kontrol et bakalım telefonla. Biz şurada bakalım. Bir şey ver artık. Bir şey yok mudur lan burada? Kapa kapa kapa. <laughs> Gönder bakayım. Yalnız annemiz de çıktı lan.
I'll go check who's writing to me.
Gel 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 gel. Ne var burada? Bir şey ver ne olur, bir şey ver. Bir şey ver lan artık. Bu ne? Ne aldık? Oo, bir de aldık.
I need to check if this foolish stuff.
Allah kahretsin. Kapa kapa. Kaç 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 kaç. Nereye gitti bu diyor. Lan kahretsin ya. Oo. Ya.
Kaçmamıza imkan yok. Sana deli gibi geliyor ya. Gir şuradan. Ah lan.
Come on! Run 3 laps around the house.
Hayır. Koş. Koş bakalım. Koş. Bu ne lan? Ne yapıyor lan bu adam? Lan işeyecek başka yer mi yoktu? Baksana bir de. <laughs> Nasıl bir yerde yaşıyoruz ya? Neyse dur bakalım. Biz niye sürekli bunları kontrol ediyoruz? Bir şey yok zaten. Gel bakalım. Şimdi biz vidalar bulmuştuk. Neredeydi o vidaların derken hop. Check the phone mu? İyi. Biz de check yapalım. Burada bir şey yok mu? Sanki yok. Nasıl olmaz ama bu ne lan? Neyse boş ver onu. Baka baka baka. Biz kolay mı oynuyoruz şu an? Arkadaşlar oyundan çıkıp oyunun zorluğunu kontrol ettim easy'de mi diye. Çünkü bir gariplik sezdim yani ya. Sanki bir kolaylaştırılmış gibi arada bir baba kontrol ediyor telefonunu falan. Neyse easy'de değilmiş, en azından onu öğrendik. Zaten bir hakkımız kalmıştı ya, oradan ilerleyemezdik. Neyse devam edelim. Şuraları hızlıca bir kontrol edelim. Oo. Flashlights. Bunun ne işe yaradığını hala anlayamadım ya. <laughs> Ne işe yarıyor lan bu? Pilim yok. Pilim mi yok yoksa? Aa. Lan pilini aldık.
Damn it! Ah, are you blind or what?
Pilini aldık da. Neyse dursun. Şuralara da bakalım. Evet. Tamam neyse çıkalım şimdi. Aç bakalım. Kapa. Şimdi ne yapsak?
Darn it, the front door is locked.
Şuraya geç ya.
And Mom probably had... Ah, oh dear. I'll need a special grease remover here.
Çözeceğiz, çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Rahat olun.
Stop right there!
Ne oluyor lan? Nasıl ya?
Quickly!
Ne oldu lan az önce?
1,
Of of.
3.
Abi hızlı olalım bu sefer. Bizi nasıl gördü az önce ya? Aç şurayı. Oo.
Who needs me
Ne oluyor lan? Neyse biz şunu hemen hızlıca bir deneyeceğim bir daha. Tık. Tamam, şuradan al şunu. Speed run yapıyoruz ya direkt. Tık. Koy koy koy. Tamam. Dikkat dikkat dikkat. Işığı kapa. Odamız nereye? Bura. Dur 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 dur. Tamam. Şimdi ses kasalım. Evet.
Oops.
Is that noise from the bathroom?
Nasıl ya? Nasıl geldiğimizi anlayabiliyor ya? Ya of. Şimdi kaç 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 kaç.
I hope I haven't forgotten anything. If I move while crouching, my parents won't hear me.
Come here!
Kaç kaç kaç. Bu temizlik işi de eğlenceliymiş lan aslında. <laughs> Bir daha çamaşır makinesini kullanmayacağım asla. Bir alta yaradığı yok ya. Bir alta yaradığı yok. Şimdi tekrar çıkalım. Bu sefer ne yapalım peki? Şu bilgisayarı çalıştıralım bir. Bakalım. Hop, gönder bakayım. Tak. Şimdi o gitsin, kontrol etsin bir. Ampul bulduk lan. Tamam, kaç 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 kaç. Kapa. Ampul bulduk. Allah. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağım. Tamam.
I need to find a way to sneak out of the house.
Baştan başlıyoruz, evet. Bakalım şurada neler varmış. Evet. Ben geçen an şey vardı burada ya. Fener vardı. Yok mu bir daha? Tüh be. Tüh. Direkt hızlıca tık aç bakayım. Git bakalım.
A few minutes later.
Lan bir şey bulamadık ya. Oo, dikkat ya şu. Neyse. <laughs> Gönder şunu da. Seninle sohbet etmek istiyorum. Bakalım. Umarım anlamaz ya.
A few moments later.
<laughs> Oha lan. Alçak herif direkt yürümeye başladı. Tamam. Alçak seni. Bir bakalım. Bu ama biraz da sürerse uyanabilir ya. Dikkat etmemiz lazım. Değil mi? Son kez kontrol edeceğim.
All right. I gotta go water the Christmas. Huh?
Yanlış yere geldik yine. Bu bataryalar ne işe yarıyor acaba? Dur şuraya bakalım. Hiç bakmadık lan şuraya. Oo, şarj. Yine enteresan bir şey verdi. Bas şuna. Tamam. Okey. Saklan. Dikkatli olmamız lazım ya. Gitti mi? Tamam, gitmiş. Gir gir gir. Burada ne var şimdi? Kumanda yok. İşimize yaramaz. Dur attı.
What kind of circle?
Well,
Oo, çok iyi. Çok iyi. Of. Yakalandık yine. Tamam şimdi.
I can't do what I don't like.
Oo, burada direkt ampul var lan.
I want to live freely.
Ampulü direkt verdi. Başka bir şey daha ver ya. Başka bir şey yok mu lan? Yok mu lan başka bir şey? Oo. Buraya da bakalım. Burada bomboş lan.
There is another miss!
Bak. Gel böyle. Tamam. Şimdi anladığım kadarıyla eşyaların yerleri değiştiğinde şüpheleniyorlar.
Right! You wish a counterattack?
Direkt yakalanıyoruz. Perde bile açık olmaması lazım galiba. O yüzden daha dikkatli davranacağım. Hemen koy şuraya. Bu sefer herhalde bir problem olmayacak diye düşünüyorum. Koy, tamam. Tamam. Her şey yerli yerinde. Tamam. Çalıştır bakalım. Güzel.
Go, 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 go!
Şimdi dikkatli olalım. Burası mutfak değil, tamam. Burası bizim oda. <laughs> Odamızı karıştırmayalım. Şimdi neler olacak göreceğiz.
I told them.
Damn!
Şaka gibi ya. Yine yakalandık lan.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Şurayı açsam
who turned on the light in the bathroom?
bizi burada bulur mu acaba ya? Şu kapıyı açmak da istemiyorum.
Come here! Our son has disappeared!
Aha. Git git git. Evet.
Oha. Oha. Lan nasıl? Tamam şimdi hızlı hızlı hızlı. Okey. Aç kapıyı. Şimdi gel bakalım şöyle. Kapı kapıyı. <laughs> Sen yat bakalım. Okey. Oo, harbi girdik ya. Pek iyi bir odada değiliz ama. Lan. O buraya gelir ama ya arada bir. Burası kilitli. Birazcık gizli odalardayız. Lan bu ne lan? Ha, bu uyarı sesi verebilir ama dikkat edelim. Peki buraya gelse ne yapabiliriz? Oo, hiç bakmayalım. Bu ne lan? Aha. Bir şey var mı burada? Ben bir fener görmüştüm yalnız. Nerede görmüştüm? Bak şuradaydı.
Come on, keep your head up!
Al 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 al. Şunu da al. Okey. Gelse yandık yalnız ha. Bu ne lan? Telefon. Oo, çekiç de bulduk. Allah kahretsin. Bu neymiş lan?
Oh, and there is another miss!
Ha. Şarj bunun içinmiş. Oo, burada hediye var. Alalım şunu. Okey. Şimdi anladım. Şarj bunun içinmiş. Aynalara selam. Oo, baret. Aa.
Damn it! Are you blind or what?
Lan bununla kapıyı açabiliriz ha. Bununla kapıyı açabiliriz. Wow, ne kadar verimli bir odaymış yalnız ya. Oo, bunu açtık direkt. Ne verecek? Ne vereceksin bana? O ne lan? Da burada bir şey yok mu ya? Bir şey yokmuş ya. Oo, bu da password istiyor. <sighs> Lan galiba bunun password'u resmin arkasından mıydı acaba? Şöyle bir kontrol edelim. Aç. <laughs> Aç bakalım. Tamam. Tamam, doğru yer mi?
Where are you going?
Yap burayı. Tamam, şimdi bakalım neler aldık. Yalnız hammer aldık ya. Hammer'la ne yapabiliriz acaba?
Oo, yakalandık. Yakalandık. Çok net yakalandık.
<sighs> Gotta go water the Christmas tree.
Someone was here.
Çok net yakalandık. Merhaba anne. Oh. Yalnız bir saniye. Şu hammer burada iş yapar mı lan? Tabi burada ampul var ama pek bir önemi var mı? O sifon var lan. Allah. Tamam şimdi. Çevir. Bir şey yok mu lan? Bir bari şuralara bakalım. Kaç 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 kaç. Gel bakalım şöyle. Bu sefer ne vereceksin bakalım. Her zamanki yerinde. Burada hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey yok.
I'm coming.
Hadi bakalım. Ah. Tamam. Diyor. Tamam. Hadi hızlı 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 hızlı. Burada hiçbir şey olmuyor. Oo, fener var. Ne işe yaradığını bir türlü anlayamadığımız o bataryalar yine burada. Oho. Burada şu var. Dur o gelir şimdi lan. Saklan. Herhalde. Ha tamam. <laughs> Bunu bir kez daha yapsam mı acaba? Dur bakayım.
I'm coming.
Hadi bakalım hızlıca şuraya bu sefer. Buraya bakmamıştık değil mi? Bakmamışız. Tek tek böyle ilerleriz ya aslında. He? Gelir o gider. <laughs> Bana serseriler dedi. <laughs> Bunu bir kez daha yapmayacağım. Bas bakalım. <laughs>
Wait a minute.
Oo, yakalandık mı? Çok güzel. Değil mi lan o? Hadi hadi hadi.
Dur dur dur. <laughs> Hadi biz baba mesaj atalım.
Needs me there.
O direkt kendiliğinden mesaja yöneldi. Aç ışığı. Bir şey yok mu lan? Oo.
Hiding! Just you wait.
Oo.
Come out!
A few minutes later.
Evet arkadaşlar, bugün de başarısız olduk ve bu oyun çok zor lan. Neden bu kadar uzadı bilmiyorum ama benim için başarısızlıklarla dolu bir gün olsa da umarım siz keyif almışsınızdır.
I love tangerines for New Year.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.